Merhaba arkadaşlar. İkinci tema mekansal bilgi teknolojileri ölçme 3'ten devam ediyoruz. Öğrenme çıktısı değerlendirme. Buna göre özelliklerinden hangileri krokilerde bulunmaz diye sorulmuş. Harita ve kroki arasındaki fark. Harita ve kroki arasındaki temel fark ölçektir arkadaşlar. Haritada ölçek vardır. Krokide ölçek yoktur. Kuş bakışı ve düzlem üzerine aktarma harita ve krokinin ortak özelliğidir. Bundan dolayı cevap B seçeneği olacak. 26 Mart 1991 tarihinde imzalanan Asunción Anlaşması'yla Brezilya, Arjantin, Uruguay ve Paraguay Güney Ortak Pazar adı verdikleri Mercosur hakkında araştırma yapan Devran, bu ülkelerin kıta üzerindeki yerini, komşularını ve birbirine olan uzaklıklarını merak ettiği için evinde bulunan büyük atlastan haritalara bakmak istemiştir. Hangisini incelemesi uygundur diye sorulmuş. Baktığımızda ülkeler Güney Amerika ülkeleri arasındaki sınırlar, bunları daha iyi görmek için Güney Amerika siyasi diğer adıyla idari haritadan bakılabilir. Belirtilen haritalar ile ilgili çalışma yapan bir araştırmacı aşağıdakilerden hangisinde bilgi edinemez? Siyasi haritalara baktığımızda Tuz Gölü'nün alanını, Marmara bölgesinin toprak türleri, toprak haritası, gerçek uzunluk üçünden de elde edebilirsin. Yüz ölçümü yine keza bu şekilde. Karadeniz bölgesindeki nüfus yoğun olduğu alanlar bu beşeri haritadan bakmak lazım. Nüfus yoğunluğunu gösteren haritadan ülke içerisinde bölgeler arasındaki nüfus yoğunluğunun ve seyrek olduğu alanlar beşeri haritadan, nüfus haritasından elde edilir. Bundan dolayı cevap E seçeneği olacak. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi bu şartlar içerisinde yer almaz diye sorulmuş. Bir çizimin harita olabilmesi için şartlar vardır. Düzlem üzerine aktarılması, ölçek, kuş bakışı, küçültme oranı, zaten ölçek aynı şey. Kaba taslak olarak çizilmesi bu kroki ile alakalı bir durum. Harita şartı değil. Cevap D seçeneği. Hangisi yoktur denmiş. Baktığımızda ölçeğimiz var mı? Var. Başlığımız var mı? Var. Lejantımız var. Koordinat sistemleri baktığımızda yine koordinat sistemini görüyoruz arkadaşlar. Enlem ve boylam. Haritada yön okuna baktığımızda yön oku yok. Bundan dolayı cevap B seçeneği olacak. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi bütün haritalardan yararlanarak bulunamaz? Sınır komşuların tespit edilmesi. Evet, bu haritalarda Ülkelerde Yunanistan, Bulgaristan gibi sınır komşularını görebiliyorsun bütün haritalarda. Coğrafi konum zaten coğrafi koordinat bütün haritalarda var arkadaşlar. Ağrı Dağı'nın yükseltisi bu fiziki haritadan yalnızca bulunabilir. Kuş uçumu yine baktığımızda İzmir ve Iğdır arasındaki yerel saat farkı. Eğer coğrafi koordinat olursa koordinatlara verildikten sonra yerel saat farkı da bulursun. Bundan dolayı cevap C seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Bir bölgenin gerçek alanıyla iz düşüm arasındaki farkın fazla olması hangi özellikle açıklanabilir? Kesinlikle eğim ve engebe arkadaşlar. Unutmuyoruz, yükselti farkı değil. Eğim ve engebenin fazla olmasıyla düz bir yerde gerçek alanla iz düşüm alanı arasındaki fark ne olur? Az olur. Buna göre yukarıdaki öncüllerden hangileri haritaların çiziminde ortaya çıkan hataların başlıca nedenler arasında yer almaz diye sorulmuş. Baktığımızda dünyanın küresel şeklinden dolayı geoid olmasıyla haritada bozulmayı tetikliyor. Yine ölçek ne kadar küçülürse o kadar hata oranları da artıyor. Yeryüzü şeklinin dağlık ve engebeli olması da etkilemekte. Ama dünyanın günlük hareketi ve lejant etkili değil. Bunu da bileceğiz. Gelelim 9. soru. Aşağıda 23 Eylül tarihinde aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerinde konumları verilen merkezlerden hangisi diğerine göre daha doğudadır? Şunu unutmayın arkadaşlar. Hangi merkezde güneş batmaya daha yakınsa, güneş batmaya daha yakınsa o merkez daha doğudadır. Daha doğudadır. Batmaya en yakın merkez baktığımızda hangisi? D seçeneği. En batıda deseydi bak cevap E olacaktı. Tarih değiştirme çizgisi ile ilgili bir sorumuz var. Tarih birliğini sağlamak amaçlı tarih değiştirme çizgisi zikzak çizer. Bunu bilgi beceri kısmında da çözmüştük. Asya'nın yerel saati daha doğuda olduğu için Kuzey Amerika'ya göre daha ileride. Tarih değiştirme çizgisi Büyük Okyanus ve Bering Boğazı'ndan geçer. Doğru. Pasifik Okyanusu'ndan. Sibirya ve Alaska'da aynı anda farklı günler yaşanmaktadır. Evet, tarih değiştirme çizgisinden dolayı Sibirya Rusya'da, Alaska Amerika'da iki ülke arasında Bering Boğazı tarih değiştirme çizgisi var. Alacakaranlık süresi batı yarımküreden doğu yarımküreye doğru artmaktadır demiş. Alacakaranlık süresi ekvatordan kutuplara doğru değişir. Doğudan batıya doğru değil arkadaşlar. Cevap E olacak.
Buna göre gibi özellikler aşağıdaki haritalardan hangisinden yararlanarak tespit edilir? Ülke, il, bölge, sınır ifadesi idari siyasi haritalardan. Bundan dolayı cevap A seçeneği olacak. Bu şekilde ölçme üçümüz de bitti arkadaşlar.